Arkadaşlar mantar zamanı başladı. Şimdi çıktım bugün. Hatta dün çıktım. Harika mantarlar vardı. Şimdi bunları güzel güzel tanıtmaya çalışacağım inşallah. Tek tek. Evet, dünyanın en güzel mantarı. Amanita muscaria, sinek mantarı. Almanca Fliegenpilz. İçinde muskorol, muskarin gibi birçok e, zehirler barındırıyor. Ancak tıpta kullanılan bir mantar. <clears throat> Kök yapısı e, yumru şeklindedir. Buna Knollen diyor Almanlar. Yani yumurtada diyebilirsiniz. Türünün e, çok güzel bir örneği. E, bu mantarı ben e, tabii ki alıyorum. E, bununla bir takım ilaçlar yapıyoruz. E, içinde e, özellikle iltihaplı romatizma için çok büyük şifalar var. Az bir şey. E, tabii bunu e, burada anlatamıyorum. Tabii yenmesi e, sakıncalı olduğu için anlatamıyorum. Ancak e, yorumlarda belirteceğim bu mantarla alakalı nasıl kür yapılıyor. Yoksa buradan bunu bu şekilde yiyin diye söylememiz e, doğru değil. O yüzden e, devamında videonun yorumlarda açıklayacağım. Burada gördüğünüz gibi bakalım başka neler var. Bunları alacağım zaten. Şu neymiş? Sanırım Marona'ya benziyor ama tam dibini göremedim. Röling mi? Lamelli mi? Bakalım. Evet. Tam olarak çözemedim de. Lamelleri gözükmüyor. Herhalde Maronen olsa gerek. Yani kestane mantarı. Çok küçük. Lamelleri gözükmediği için algılayamadık. Şurada da bir mantar var. Bakalım neymiş. Evet, tahmin ettiğim gibi Kale Kremling. Arkadaşlar bütün isimlerini tam olarak Latince bilemiyorum. Hepsini aklımızda tutmamız imkansız. Ama e, türünün zehirli bir örneği. Altını görürseniz pas renginde. E, şu lamellerin etrafındaki çember tamamen e, e, çevrelemiş. Şöyle bakarsanız renk veriyorsa da biraz pas rengi oluyor. Şöyle kahverengidir üstten. Küçük bir çıkıntısı var üst tarafında. Ee, eskiden yiyorlarmış ama kanser yaptığı açıklandıktan sonra içindeki bir etken maddeden sebep yenmiyor. Bunu da bulursanız e, tüketemezsiniz. Zaten altları biraz daha yaşlandığı zaman tamamen küf rengini alır. Kızılımsı küf rengi. Sapı kırmızıdır. Bu mantarı da ne yapıyoruz? Yerine bırakıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Yine burada amanitalardan var. Şunları da sağlam, evet, yavrulardan birkaç tane topluyorum. Bunlar artık geçmemiş ama geçmek üzere. Şu güzel iki örnek. Onları almayacağım arkadaşlar. Yine güzel bir örnek var. Sadece kafa tarafını alacağım. Şöyle bakarsanız.
Yine burada çok güzel iki tane örnek var. Bu ikisini aldık. Evet, burada <clears throat> bir tane Hexenröhrling bulduk. Yok, Hexenröhrling değil. Arkadaşlar, Maronenpilz. Maronen yani kestane mantarı. Yine delikli mantarlardan. Altı dokunulduğunda mavi renk alır. Ezildiği zaman biraz beklerseniz mavi ton alacak. Evet, güzel bir mantar. Mermer gibidir bunun desenleri. Kırmızı. <clears throat> Şu üst tarafı kestaneye çok benzediği için kestane mantarı denmiş. O mantarı da ne yapacağız? Tabii ki alacağız arkadaşlar. Çok güzeldir. Kurt var mı baktık. Yok. Lezzetli mantar. Onu da sepete koyduk. Evet, burada e, kırmızı ayak mantarı diyorlar buna Almanlar. Üstü hafif kahverengili. E, altı sarı olanları yeniyor. Çorbalık çok güzel bir mantar. E, kızarıyor bacakları zamanla. E, mesela sineğin yediği şey, bazı böceklerin yediği zaman şöyle kızarıklığı görürsünüz. Altı sarıdır taze versiyonlarında. E, çabuk e, çürüyen bir mantar türü. Çorbalar da lezzetli. E, şunun yapı olarak ıslak, çok nemli yerlerde oluyor bu mantar. Altı delikli tabii ki. E, bu da e, delikli mantarlar ailesinin güzel bir ferdi, yenilebilir. Sapında eğer ağ yapısı yoksa bütün e, mantarlar, delikli mantarın tamamı yenir. E, sapında ağ yoksa, ağ yapısı yoksa bir tek e, Steinpilz dediğimiz mantar hariç e, o ayağında, e, ayak yapısında e, ağ yapısı var. E, bir tek o lezzetli mantar. Diğerlerinde hiçbirinde ne iyi bir mantar var ne de çok yenilebilir mantar var. Ama bunun gibi ayağında şey yoksa, e, ağ yapısı yoksa yenilebiliyor. Onu da göstermiş olalım. Stockschwämmchen. E, Almanların en lezzetli mantarlarından bir tanesi. Ama tehlikeli bir mantar. Niçin tehlikeli anlatacağım. Üstünü görüyorsunuz, yuvarlak ve kenarlarına doğru hafif e, kristalleşme var. Üst bölgesi birazcık e, yukarı doğru gider. En büyük özelliği sapında kepek olmak zorunda. Sapları kepeklidir arkadaşlar. Çok zehirli olan bir tür var. E, Gift Häubling diyorlar. Onu göstereceğim. Onunla karıştırmamak için eğer bunları bulursanız saplara bakıyorsunuz. En büyük tanınırlık özelliği. Çok güzel de Mis gibi de mantar kokar. Ee, karıştırmamak çok çok önemli bu mantarda. Dikkat edin, bu biraz profesyonel. Kendisi çok lezzetli ama benzeri ölümcül zehirli. Yani buna benzeyen bir türü var, şu anda bulamadım buralarda. Bulursam göstereceğim. Eğer onunla karıştırıp yerseniz ölüm e, gerçeklenir, gerçekleşir. O yüzden dikkat ediyoruz. Stockschwämmchen toplarken sapta mutlaka kepekleri görmek lazım. Tabii ben bunların hepsini alacağım buradan. Çok güzel lezzetli bir mantar. Hepsine tek tek bakmam lazım. Karıştırmamak açısından. Onları da göstereceğim. Biraz daha eski moda, eski e, bakalım biraz da eski varsa buralarda. Sapa doğru sonra kızarmalar başlıyor. Şurada bakın yüzük var. Şurada, şurasında. Ellerim kusura bakmayın çok pis. E, inşaatta çalıştıktan sonra bir de burada mantarlarla ararken tırnaklar falan çok kötü battı. Hepinizden özür diliyorum. Şu gördüğünüz gibi kepek yapısına çok dikkat edin. Biraz büyüteceğim. En önemli bir tanınırlık özelliğidir. Sapındaki kepek yapısı. Altı çok güzel sarıdır. Sapın sonuna doğru kırmızılık vardır. Üstündeki bombeyi göreceksiniz zaten. Kristalleşme şeklinde. Şöyle kenarlara dağılım gösteren, hafif bir şişkinliği olan çok lezzetli bir mantar. Stockschwämmchen deniyor. Türkçesini ve Latincesini yazarım tekrardan. Çünkü bütün hepsinin bilgilerini aklımıza tutmamız imkansız. Şunları toplayalım. Bakın biraz daha yaşlandıktan sonra kararmaya başlıyor. O yüzden sadece kafa kısımları yeniyor zaten. Şu kafa kısımlarını alacağız. Gerisini bırakacağız burada. Güzel bir mantar. Türünün güzel bir örneği. Ee, şurada bakın çok güzel bir örneği var. Şurası çok çok önemli detayı. Şu üzerindeki kristal yapı, kenarlara taşma, şu bombe en önemli özelliği. Stockschwämmchen mantarı. Size biraz önce gösterdiğim Rotfuß kırmızı ayak mantarı çok sağlıklı, sapsarı altı olur. Kırmızı ayak diyor da burada biraz daha sarımtırak. Ee, ama şöyle bakarsanız çok tazesini almanız lazım. Sapsarı olacak altı. Ee, çok çabuk küfleniyor çünkü. Biraz daha bu. Şunların hepsi güzel bir mantar türü. Şurada bir mantar var. O da e, neon. Neon yeşilidir sapları falan. E, rengine bakarsanız yeşil olanı e, Grünblättrige Schwefelkopf, e, kükürt mantarı. Bunlar zehirli. Bunların kahverengi altları olanlar var. Onlar yeniyor. Yeşil olanlar. Zaten tadamazsınız. Bir tadın. Çok, çok acı bir tadı var. E, bunu da eliyorsunuz. E, şurada ne varmış bu? <laughs> Bu ne? Rötende Würstling. E, Perpis inci mantarı da geçiyor. Amanit ailesinden ama ölmüş bir tane tabii bunlar. Artık yeni açanı bulursak onu da göstereceğim. Yenir mantar ama Amanit ailesine dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Toplamayın. Evet, inci mantarı demelerinin maksadı bu. Şuradan bir tane örnek göstereceğim. Şu inci mantar kızaran ayak diye geçiyor Almanca. E, yenen mantar olsa da dikkat edin, üzerinde E, noktalar var küçük küçük ama Pantepis diye bir mantar var. Onunla karıştırmamak açısından bunları toplamıyoruz. Ama en önemli tanınırlığı sapındaki kızarmalar. Kızardığı zaman o Perpis yani Rötende Würstling. Tabi dünyanın en lezzetli mantarı Steinpilz, Boletus edulis, porcini mantarı, çörek mantarı bu bölgelerde oluyor arkadaşlar. Böyle ağaçlar olacaksınız çok sık. Birer metre, iki metre arayla ekilen e, ladin ağaçlarında e, çok sık olur. Dün buldum ama bu ormana geldim. Acaba burada bulabilecek miyim diye bakıyorum. Bu arada burada Klebrige Hurling diye bir mantar var. Yapışkandır birazcık. Şöyle elinizde e, yapışkan bir şey, e, iz bırakır. Yenmeyen bir mantar e, ama zehirli bir mantar değil. Ama süs olarak bunları kurutup e, bazı dekorasyonlarda kullanıyorlar. Onu da göstermiş olalım. Evet, burada Gold Röhrling, altın delikli mantar diyorlar şuna. Yine delikli mantarlardan yenebilir. Sapı sarı, kendisi sarı, her yeri sapsarı olduğu gibi e, altın mantar demiş Almanlar. Buna e, şey de diyebilirsin, karaçam mantarı Türkçe'de. Şurası ladin ormanı arkadaşlar. Bu mantarın ne işi var? Hafif böyle pembe olur ezildiği yerler. Bakın şuralarda, şöyle şurada da var. Bakarsanız çok güzel bir şekilde örneği var. Koparalım bakın. Alt tarafı sarı. Lamellerine biraz ezildiği zaman pembe renk alıyor. Ama bu karaçam ağacı. Burası ladin ormanı. Bunun ne işi var? Burada mutlaka ve mutlaka karaçam olmak zorunda. Bakalım ladin, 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 ladin. Evet, yakaladık. Bu ağaçla, bu ağaçta bunlar ortak bir yaşam sürüyor. Bu kara ağaç, kara, karaçam yapraklarını döken. Diğerleri ladin ağacı, bu karaçam ağacı. Bunun köküne gelmiş arkadaşlar. Bakın şunun yapısıyla ladinin yapısına bakın. Ladin bu. Karaçam. Onun köklerinden e, hayat bulmuş. Gördüğünüz gibi buralara kadar gelmiş kökleri. Tabii biz bunları koyduk. Biraz sonra bunları toplayacağız. Bakın bu alttaki beyaz yapısı misel yapısı arkadaşlar. Bunlar kök değildir. E, bitkidekiler gibi değil. Bunlar bu miselyumda gelir ve meyve verir. Bu da çok güzel bakın. Pembe yapısına bakın. Ezilen yerler biraz daha gül kurusu renk alıyor. Gold Röhrling Almancasını, Latincesini yazarım altına. Burada mercan mantarları var. Şöyle misel grubu böyle yuvarlak şekilde gider. Bunlar birçok türü var arkadaşlar. Yenebilir e, ve yenmez şekilde birçok türü var ama şu haliyle ben bile bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Yenir mi yenmez mi benim de fazla şu anda bilgim yok. Çok daha küçük. E, tabii ki bunun da e, ilmi var. E, bunlarla sadece bilim e, yapılıyor. Şunlarla sadece e, bir bölüm var mantarlarda. O yüzden bunu da listeden çıkarıyoruz. Yenen türleri olduğu gibi zehirli türleri olduğu için de karıştırma ihtimali çok yüksek.
Şurada bir mantar var. Bakalım neymiş? Birkenpilz. Huş mantarı. E, Huş Röhrling de diye geçiyor. Yani nasıl diyelim buna? E, Birken e, Pilz. Tam Almancası. Şurada bakın huş ağacı var hemen yan tarafta. Baktım nerede var? Buralar gene ladin ağacı. Ha, şurada varmış. Hani şurada da ladin şey huş ağacı var. Onunla ortak yaşam sürer. E, orta kalite bir mantar. Yenilebilir. Sert e, dal yapısı. Dalı yenilebilir. Altı krem rengi. Renk vermiyor. Kahverengi üstüdür. E, yenilebilen bir mantarlardan. Bir tanesi altı delikli olanların zaten ne dedik? Tamamında zehirli mantar yok. Sap yapısında net var mı? Ağ yapısı yok. Evet, yenilebilir mantar. Evet arkadaşlar. İlk defa bugün Steinpilz buldum. Dünyanın en lezzetli mantarı. Porcini Boletus edulis. Çok güzel bir mantar. Ön kökünü kapatalım. Yine ladinin kökünde. Şimdi bundan bir tane varsa buralarda artık çıkmaya başladı demektir. Diğer taraflara baktım yoktu. Şimdi bunu da anlatacağım size. Evet, burada beyaz mantarlar var. Bakalım neymiş? Altı kahverengi ise nedir? Evet arkadaşlar, kahverengi. Bunlar sizin markette aldığınız beyaz mantarların atası. Gördüğünüz gibi büyük çayır mantarı. Şampinyon ailesi. Bir tane dipten kırabilirsek. Şöyle bakarsanız sizin aldıklarınız devasa boyutta olanları. Sapı kazıyoruz. Sarı renk alıyor mu? Almıyor. Tamam. Kokusuna bakalım. Çok da iri. Şöyle bakın. Buradaki lamelleri açılacak. Altına bakın kahverengi. Zamanla kahverengi olacak. Şurayı açalım bir. Şöyle göstermek açısından gül rengidir. Pembemsi. İlk başta, sonradan bu şekilde kahverengi renk alacak. Ee, kokuya bir bakalım. Anistri. Evet, bu e, tam olarak ismi bir düşünelim. A, nasıl diyelim ona? Türkçe'de anason kokulu çayır mantarı. Dev anason, anason kokulu çayır mantarı. Türkçe tercüme ediyorum arkadaşlar. Şurada da var. <clears throat> Kopardım onu da. Bakın altına. Aynı bir anasona kokuyor. Evet, bunlar sapı sararmadıkça yeniyor. Bunları da ne yaptık? Attık çantamıza.